Gaziantep'in Şahinbey Belediyesi, Türkiye'nin farklı bölgelerinde yaşanan yangınlarda zarar gören vatandaşlar için on milyon liralık bütçe ayırdı. Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Türkiye'nin birçok ilinde çıkan orman yangınlarında zarar gören bölgelere yirmi yedi bin adet ağaç ve yangın söndürme ve soğutma çalışmalarına destek vermek için Osmaniye ve Manavgat'a su tankeri gönderildiğini belirterek, Şahinbey Belediyesi olarak yangında zarar gören tüm illerimiz ve vatandaşlarımız için büyük bir üzüntü duyuyorum. Şahinbey Belediyesi olarak yangın söndürme ve soğutma çalışmaları için Osmaniye ve Manavgat'a su tankeri göndermiş ve yirmi yedi bin desteğinde bulunacağımızı söylemiştik. yirmi yedi bin ağaç bağışını daha da arttıracağız. Ağustos ayı meclisimizin birinci oturumunda yangında zarar gören vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının giderilmesi için on milyon liralık destek sağlama kararı aldık. Açılan yaralarımızı hep birlikte saracağız. Yangında zarar gören tüm vatandaşlarımıza bir kez daha geçmiş olsun diyor. Bundan sonraki süreçte de Şahinbey Belediyesi olarak yanlarında olmaya devam edeceğiz, dedi.